Merhaba, eklenen yeni özellikle çalışan portalından tahsil bilgilerinin girilebilmesi sağlanmıştır. Ee, bunun için üç altmış bir setinin yüklenmesi gerekmektedir. Ee, çalışan portalı kişisel bilgiler tahsil bilgileri ekranından da çalışanlar portala girdiklerinde bilgilerini güncelleyebilmektedirler. Bununla ilgili kısa videomuzu seyredebilirsiniz. Çalışanların kendi portallarından, yani B iki E portalından tahsil bilgilerini görüntüleyebilmeleri için veya değiştirebilmeleri için araçlar ayarlar altındaki sistem ayarları altına B iki E'de tahsil görünsün görünmesin seçeneği eklenmiştir. Çalışanların, e, kişisel bilgilerini düzenleyip düzenleyemeyecekleri yine B iki E kişisel bilgiler görünümü seçeneğiyle sınırlandırılmıştır. Düzenlenebilir, etkisiz veya kaydedildikten sonra etkisiz seçenekleriyle bir kere girildikten sonra tekrardan düzenlenmesi engellenebilir. Çalışan portala girdiğinde kişisel bilgiler altında tahsil bilgileri seçeneğini görüntüleyebilecektir. Burada yapmış olduğu değişiklik yine aynı şekilde, e, İKWeb'deki, e, özlük altındaki bekleyen onay işlemlerine düşecek. Onaylandıktan sonra bu ekranda güncellenecektir. Aynı zamanda H R Admin yetkisinde olan kullanıcılara da, e, bildirim olarak, mail olarak bu bilgi gönderilecektir. Değişiklikleri kaydet dedikten sonra İKWeb'deki bekleyen onay işlemlerinden, e, insan kaynakları adminleri işlemi onaylayabilir veya içinde düzenleme yapabilirler. İKWeb tarafında bekleyen onay işlemlerine gidildiğinde yapılmış olan değişiklik ekrana düşmüştür. Direkt onay verilebilir veya değiştirilerek içine gir-, e, girilebilir. Onay dendiğinde hangi ekranda değişiklik yapıldıysa sistem, e, o taba gelecektir. Burada herhangi bir değişiklik yapılmadan onaylanacaksa direkt olarak onay verilebilir.